Evet değerli arkadaşlar, şimdi de Çırmıhtı'nın Gedik Tepesi'ndeyiz. Burada geniş bir açımız var. Şimdi kamerayı çevirdikçe göreceksiniz. Sabah kahvaltısını Salih Kayhan kardeşimizle burada yaptık. Buradan şimdi kısa bir görüntü alacağız. Evet.
Meydanımız Malatya Beden Terbiyesi Fakültesi Meydanı'nda Bir kayak evi yaptırmaya karar vermiş. Kayak evinin yapılacağı yeri tespit etmek amacıyla bir dağcı heyetini Beydağı'na gönderiyor. Kafilede doğumuzun o ünlü Cilolar Sivrisi'ne tırmanmış olan usta dağcı ve kayakçılarımızdan Sayın Doktor Şaban, Örnek Tekin ve ben de varız. on dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmi dört Cumartesi günü öğleden sonra saat üç buçukta özel bir araba ile Malatya'dan kalkıyoruz. Bu dağ gezimizi şu şekilde planladık. Yukarı Kozluk'a kadar araçla gideceğiz. Oradan Beydağ'ına tam arkasına düşen Rahva'ya çıkacağız. Geceyi orada geçireceğiz. Ertesi günü pazar sabahı erkenden yola çıkıp Beydağ'ın en yüce doruğuna tırmanacağız. Orada defter imza edilecek. Sonra dağın tepesinde kayak alanları araştırmak üzere o tepe senin, bu tepe benim dolaşıp duracağız.
E, sessiz oluyoruz arkadaşlar. Salih e, kitap okuyor. E, soralım kendisine. Salih kolay gelsin.
Hoş geldiniz hocam.
E, hangi kitap okuyorsun?
Hocam birkaç gün önce getirttim.
Kap.
Ziya Ünsal hocamızın beden terbiyesi hocası Çılgın Doruklar kitabı.
Evet. Bu kim?
Işık Yayınları'nın.
E, neden bahsediyor bu kitap?
Bu hocamız kırk altı yıllarında Malatya'ya beden eğitimi olarak atanmış. Malatya'da dağcılığı, ilk kayak e, kafilesini kuran, topluluğunu kuran bir hocamız.
bin dokuz yüz kırklı yıllarda.
bin dokuz yüz kırk altı civarı.
Beydağ'a çıkmış değil mi bu tarihte?
Beydağı'na çıkmışlar.
Aa.
E, kışın en soğuk tipili günlerde dahi her hafta çıkmışlar.
İlginç bir kitap. Şimdi onu mu okuyordun?
Şu anda evet merakla, e, merak ediyorum. Siz de biz de daha meraklıyız. E, merakla okumaya çalışıyorum. Siz gel.
Malatyalı mı bu Ziya Ünsal?
Yok, e, Karabük'te en son bildiğim kadarıyla evi vardı. Onun dışında pek bilgiye henüz ulaşamadım. E, kırk altı yılında Malatya'ya tayinen geldiğini biliyorum.
Anladım. Burada gelmiş ve gezmiş değil mi? Şimdi kitap da yazmış. İlginç. Onu okumamız lazım.
Evet. E, Polat Dağları, Beydağı, Harput'u anlatıyor bu kitapta.
İlginç.
E, kaba taslak baktığım kadarıyla e, mesela şurada daha açılmadı. Gördüğünüz gibi kitap altmış sekiz baskısı.
Evet.
İstanbul bin dokuz yüz altmış sekizde basılmış.
Sen üç yaşındayken.
E, e, evet, evet.
Öyle yani işte.
Ziya Ünsal bin dokuz yüz on beş Çanakkale Savaşları olurken dünyaya gelmişim diyor.
Evet, evet.
Adapazarı'nda Yunan işgali, İstanbul'da İngiliz askeri ilk çocukluk yıllarımın acı anıları dolu diyor. Sonra atamın o şanlı şerefli günlerini gördüm diyor. Kitabın sonunda Alişan Hocam.
Evet. O zaman biz seni rahatsız etmeyelim. Siz kitabınızı okumaya devam edin.
Estağfurullah.
Biz çekimimize devam edelim.
Eyvallah hocam. Saygılar.
Okuyun. O aynı kaldığınız yerden devam edin.
Kaldığımız yerden gelelim, bulalım.
Sayfamızı.
Evet, işte böyle Salih'le bugün Gedik Tepesi'ne çıktık. Burada kahvaltımızı yaptık. Çayımızı içiyoruz ve e, Salih bu kitabı okuyor. Ben de Şaban Ali Düzgün hocamızın Sosyal Teoloji, İnsanın Yeryüzü Serüveni isimli kitabını okuyorum.
Bunu dağın tepesinde yer alanı araştırmak üzere.